Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Şerif'le beraberiz ve Örümcek yanımızda. Bugün Şimşek McQueen ailesine yeni bir aracımız katıldı. Umarım beğenirsiniz. Baya güzel bir araç. Gerçekten baya güzel bir araç. Çoğunuzun seveceğini düşündüğüm bir araç. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi onların yanına gidelim. Süper kahramanlarımız falan. Hepsi bizi tam takır, tam kıta hazır bekliyor. Şimdi bakalım yanlarına gittiğimizde aracımızı ee, nasıl bulacaksınız? Değişik bir aracımız. Şimşek McQueen ailesinden birisi bu arkadaşlar. Farklı araçlar getiriyorum sizler için. <laughs> Oh, fena vurduk var ya ön tarafını. Çok fena vurduk Şerif'in. Şu an sirenlerimiz de yanıyor. Buradan da bir dönelim. Oo, güzel döndük. Evet, şu an geldik arkadaşlar. Evet, şöyle bir hemen bir duralım. Şuraya park ettik arkadaşlar. Güzelce park edelim daha doğrusu. Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, örümcek şu an indi. Evet, işte yeni aracımız çocuklar. Offroad Şimşek McQueen. Tam bir arazi aracı. Gördüğünüz gibi özel ışıklarımız falan var. Değişik bir yine ışık sistemimiz var. Gecede bunu test edeceğiz. Ve şurada özel bir tekerleğimizi de görüyorsunuz. Yolda falan patlarsa onu kullanabileceğiz. Çok güzel bir araç. Şimşek McQueen ailesinin yeni aracı. Offroad Şimşek McQueen arkadaşlar. Ve yine burada Meka, Mek amca var. E, canavar Şimşek var. Roket Şimşek var. Ve normal Şimşeğimiz Jackson, Büyük Motor, Carla, Hudson, Kral, Chick, Francesco, Mater ve Luigi bizlerle. Ve Hulk, Batman, Superman, Demir Adam ve Örümcek Çocuk bugün yine bizi yalnız bırakmadı çocuklar. İsterseniz e, Şerif'i de zaten buraya bıraktık. Onunla beraber gelmiştik. Evet. Offroad Şimşek McQueen'i beğendiniz mi bakalım çocuklar. Bununla çok güzel işler yapacağız. Birazdan teste falan çıkacağız. Bayağı zorlu parkurlarımız var. Orada test edeceğiz Offroad Şimşek McQueen'i. Offroad Şimşek McQueen'i beğendiyseniz çocuklar lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni aracımız bu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi isterseniz süper kahramanlarımızı burada bırakalım ve bir teste çıkalım. Şu yakınlarda bir yerde hemen bir offroad pisti var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şu an yolculuğa başladık. Süper kahramanlarımız bizi orada beklesin arkadaşlar. Biz şimdi ee, o offroad pistinde biraz test edeceğiz aracımızı. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Buradan dönelim. Evet. Burada bir offroad pisti var arkadaşlar. Orada ufak bir teste sokacağız şimdi aracımızı. Bakalım tam bir offroad aracı. Zaten ismi o Offroad Şimşek McQueen. Evet. Şimdi offroad pistimize girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bakalım çamurlu ve zorlu offroad pistinde nasıl bir başarı gösterecek? Eğer sizce başarılı mı, başarılı değil mi? Lütfen bunları yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an Şimşek'in performansını izliyoruz. <laughs> Fena uçtuk yalnız oraya. Evet, devam edelim. Yerler falan bayağı çamurlu gördüğünüz gibi. Of, iyi uçuştu. Evet arkadaşlar, parkurumuz henüz tamamlanmadı. Az bir şey kaldı ama şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Evet, tam şuradaki parkurdan deneyeceğim. Şu atlama yerinden.
Of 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 fena uçtu. Gerçekten çok yüksek bir yerde ama Allah'tan kaza yapmadık. Şöyle bir dönelim. Oo, <laughs> neyse. Evet, fazla bence burada oyalanmayalım çocuklar. İsterseniz yavaş yavaş şöyle biraz e, yollarımıza inelim. Biraz şöyle dağlık bölgelerimizi zaten testini yaptık. Offroad testini yapmış bulunuyoruz. Hafif bir e, hız testi yapalım isterseniz. Şöyle düz bir yola çıkalım şuradan çocuklar. Offroad Şimşek McQueen gerçekten ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi şuradan evet hız testi yapıyoruz ama gördüğünüz gibi bu bir yarış arabası olmadığı için e, bu kadar hızlı gidebiliyor. Bunun e, iyiliği nerede ne yap, nasıl yaparsa iyi diyebiliriz bunu çocuklar. Evet, suda iyi performans göstermesi lazım. Dağlara bayırlara güzel çıkabilmesi lazım. O zaman biz buna iyi diyebiliriz. Yani hızlı olsa bile biz buna iyi diyemeyiz. Şimdi birazdan çocuklar ne yapacağız? Suda performans testi için bölgemize gideceğiz. Orada bir e, teste sokacağız. Güzel bir test yapacağız orada. Şimdi oraya bir gidelim arkadaşlar. Bakalım suda nasıl bir performans gösterecek. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, ırmağımıza geldik. Bakalım offroad şimşek nasıl bir performans gösterecek şu an. Şu an mükemmel gidiyor. Şu an şunun gidişine bakın çocuklar. Gerçekten evet biraz çarptık ama çok sağlam gidiyor. Gördüğünüz gibi yani suyun içine falan performansı bayağı iyi. Görüyorsunuz zaten. Biraz e, zorlanıyor doğal olarak. Çünkü taşlıklar, kayalıklar falan var. O yüzden zorlanıyor. Evet şu an vallahi vallahi su canavarı resmen, resmen çok iyi gidiyor. Şuna bakın. Of, battık. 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 Kesin batacağız. Evet şu an orada motorumuz durdu. Çünkü niye durdu çocuklar? Ee, taşa çarptık. Ondan dolayı durdu. Motorumuzu tamir ettik. Yolumuza da devam edelim. Orada ufak bir sorun oldu. Biraz şöyle e, dağlık e, bölgelere doğru çıkmaya çalışalım. Daha sonra gece testine bakacağız. Gece ışıklarımız falan yanıyor. Özel ışıklarımız falan. Onları göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle biraz şöyle bir e, dağlık yollara doğru çıkmaya çalışalım. Bakalım aracımızın torku yüksek mi? Nasıl, rahat çıkabiliyor muyuz? Ona bakalım isterseniz. Evet şöyle devam edelim çocuklar. Bakalım nasıl bir araç. Oho, çok rahat çıkıyor. Şunun gidişine bakın. Çok rahat. Gerçekten ben offroad şimşeği çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir çocuklar. Lütfen beğendiyseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Be sevdiğinizi veya sevmediğinizi. Ee, bu arada çok yakında arkadaşlar. Yani kısa bir süre içinde öyle söyleyeyim. Ne geliyor biliyor musunuz? Hepinizin çok ama çok istediği bir araç vardı ama ben bayağı zor olduğunu söylüyordum sizlere. O geliyor. İsmini söylemeyeceğim. Hangi araç bu? Tahmin ediyorsanız lütfen onu da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şu an bence ee, Tırmanış bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Suda performans da bayağı iyi. Gerçekten bunlar çok başarılı. Şu an görüyorsunuz hiçbir şekilde zorlanmadan zirveye çıktık. Evet, şu an zirvedeyiz. Şimdi burada bekleyelim çocuklar. Gece olsun. Biraz da gece performansına bakalım. Işıklarını falan göstereyim sizlere. Haydi bakalım şimdi gece olsun. Evet çocuklar, gece oldu ve ışıklarımıza bakın. Gerçekten çok özel. Arkada falan mükemmel ışıklarımız var. Görüyorsunuz yanıyor şu an. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi isterseniz şöyle rampa aşağı, dağdan aşağı hızlı bir şekilde inişimizi yapalım. Bakalım teker üstü düşebilecek miyiz? Ve çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. Şimdi biraz gece kullanımına bakacağız. Biraz kaydırarak gitmeye çalışacağız. Şu an harika gidiyor. Işığımızı patlattık ama şu an bayağı başarılı. Ee, yol hızı, yani daha doğrusu yol hızı diyorum, kafa gitti iyice. Ee, kontrolü çok rahat aracın. Çok kolay kontrol edilebiliyor. Gerçekten güzel. Yani yoldan çıkmıyor, savurmuyor araç. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel virajlar falan çok iyi dönüyor. Yol, yol tutuşu çok güzel. Hızı da zaten bir offroad aracına göre bayağı iyi. Suda performansı zaten çok beğendik. Tırmanışını falan çok beğendik. Gece de ışıklarını beğendiniz mi bakalım çocuklar? Eğer beğendiyseniz bunu da lütfen yazmayı unutmayın. Biraz gece sürüşüne bakalım. Kaydırmasına bakıyoruz bu arada. Birazdan bir daire çizmeye çalışacağız. Bakalım daire çizebiliyor mu offroad şimşek? Şu anda görüyorsunuz çok başarılı bir araç. Yol tutuşu gerçekten harika. Frenleri falan mükemmel çocuklar. Umarım siz de offroad şimşeği beğenirsiniz. Hemen şöyle bir duralım. Görüyorsunuz değil mi? Frenleri müthiş. Çarpmadan durabildik. Gelin burada bir daire çizmeye çalışalım. Tam da benzinliğin yanı ama bakalım çizebilecek miyiz? Evet, şu an epey zorlanıyoruz ama evet, bir offroad aracı sonuçta çocuklar. Evet, doğal olarak çizemiyor daire. Çünkü ağır bir araç, büyük bir araç. Bir spor araba değil. Spor araba olsa biliyorsunuz çok rahat e, çizebiliyoruz. Ve şunun dönüşüne bakın. Yani bu aracın dönüşü falan hepsine bin basar. Gerçekten çok güzel offroad şimşek. Şu anda gördüğünüz gibi ufak bir çarptık ama çok iyi dönüyor çocuklar. Şuraya bir çıkmaya çalışalım. Oo, buraya çıkamayız herhalde. Evet. <laughs> Gerçekten sınırları zorluyor offroad şimşek. Evet ve düşmedik mi? Allah, düştük vallahi. <laughs> Süper. Evet, süper. Performansı harika offroad şimşeğin. Çok güzel. Işıkları mışıkları özel. Bayağı da güzel yanıyor gördüğünüz gibi zaten. Of, ağaca çarptık yalnız. Yalnız ağaca fena çarptık çocuklar. Şimdi şuradan bir çıkmaya çalışacağım. Bir daha. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Gerçekten bayağı güzel. Şöyle bir tam bir manzara olarak tepeye bir çıkalım çocuklar şuraya. Çok güzel manzarası var buranda. Burada biraz örümcek manzarayı izlesin. Işıklarını da kapatsın. Akümüz bitmesin değil mi? Evet çocuklar. Offroad şimşeği bugün size gösterdim. Biraz testini yaptık, tanıttım. Şimşek McQueen ailesine yeni bir araç ekledim sizler için. Evet çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.